Hyundai Kona elektrik %80 şarjdayken şimdi bir yol yapacağım, kilometre yapacağım. Ortalama yakıt tüketimini göstereceğim. Şu anda 3.7 kilometre yaptım. Ben bunun üzerine yapacağım şu anda. Şuradaki kulakçıktan şundan rejeneratif freni arttırıyorsunuz. Şuradan da azaltıyorsunuz. Ben auto birinci kademede kullanıyorum. İstersem düşürebilirim ya da artırabilirim de. Şöyle tutayım mesela. Auto. Bakın gördüğünüz gibi şuradan da bastığım zaman kademe kademe geri düşüyor. Bu kullanım size ait. Şurada aydınlatma, far sistemlerini falan da ben otomatikte kullanıyorum. Sileceği otomatikte kullanıyorum. Ön tarafta şurada sensörü var. Bu sensör vasıtasıyla otomatik olarak algılıyor. Karataş varışta 63.9 kilometre, 100 kilometrede 11 kW enerji tüketimi yapmış. Ortalama hızımız da 100. Toplamda 137.1 kilometre yol yaptım. 11.8 kW 100 kilometrede enerji tüketimi oldu. Kalan da 181 kilometrelik menzilim var. %80 şarjla başlamıştım.